Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Ölüm Müzesi adlı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hedefimiz 150 abone. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomuza geçelim. Oyunumuz herhalde geziliyor ya. W A S D D K Z bir şeyler bir şeyler. W A S D ile yürü, D ile kapıları falan aç. Mouse'la etrafa bak. Evet, burada güzel eserler varmış. Böyle bir eser var. 1880 yılında kullanılıyormuş böyle bir alet. Ve bu şey aleti. Can çekiştirme işte. Ceza veriyorlar falan. Bu da bayağı yıllar önce kullanılıyormuş. Bu yine şey taktiği. Ve bu da 1793 ve 1794 yılı arasında kullanılan bir işkence makinesi. Böyle bir saçmalığı var. Neyse. Ve başka başka başka. Burada da herhalde bir şeyler asıyorlar. Neyse ve bu neymiş? Burada bir tablomuz var. Bu neredeyse 1600'lerdeymiş ve 14 yaşında bir kişi çekmiş bu fotoğrafı. Herhalde. Bu da savaşlardaki bir şey. Ne bileyim. He. Burada bir tablomuz var. Burada bir savaş yeri çekilmiş. Şimdi burada şifre gibi bir şey var. Bu ne? Bu ne lan? Ondan seviyorsan bu ne? Şöyle mantığı olabilir ya. Aga be, olmadı. He, anladım. Şimdi bunları böyle nasıl yapacağız ki? Bu kırmızı olur. Aha. Bir tık anladım. Bir tık anladım.
Gibi. Sen şöyle derken o zaman bir daha çevirelim. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. O zaman sizi değiştirelim. Sonra ses geldiyse özür. Hem de çok özür. Bak ya. Nasıl yapacağız ki? Her yer uyumlu olması lazım bunun. Buraya da siyah. Buraya da mavi geliyor. Oha abi. Çok zor. Kapıyı açacağız da çok zor. Aa, buradan girmiyormuş. Bir dakika. D ile sanki bir şey yapıyorduk. Ha. Şimdi burada bir dakika. Burada bir yıl yazıyor mu? Acaba 1 4. Şimdi burada 1 var. İkisinde de 1 var. Yine 7'ler var. 9'lar var. Bir tek 1794 var. O zaman belki 1 4 değil. Dur bakalım. 1 4. Şifremiz böyle. 1 4. Mantığını anladım. 1 4. 1 4. Sonra 1 4 3 1 4 3 1 4 3 1 4 3 1 4 3 1 4 3 1 4 3 6 olabilir. 1 4 3 6 1 4 3 6 1 4 3 6. Aga be. Olabilir mi? Olmadı. Şimdi son harflerine göre bakalım. Hepsinin son şeyi. Son. Şimdi bu sen nesin? Şimdi ilk tablodakinde hangi bir yıl yazıyor mu? Evet yazıyor. Hepsinin son şeyine bakalım. Bunda 0 var. Tamam 0. 0. Bunda bir sayı yok zaten. 0 0 1 1 0 1. Ha yok, 0 1 1 ne? 0 3 4 0 3 4 0 3 4 dur. 0 3 4 0 3 4 0 3 4 0 3 4 0 olabilir lan. Lan. Şifreyi hiç bulamadım ya. Ben baş harflerin yani baş şeylerine bakalım. Bir dakika lan. Bunu olmayacağını herkes biliyor ama neyse. 1 1 1 yapacağım. 1 1. Burada bir saçma bir ses var. Arkadaşlar ben şifreyi çözemedim ama güzel bir oyun yani. Size de öneririm. Bu yüzden linkini koyacağım aşağı. Videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.